Herkese selam arkadaşlar. Kız kıza Büyükada'da 2 gün geçiriyoruz. Tüm lezzetleri deniyoruz. Gezilebilecek her yeri geziyoruz. Kanalıma hoş geldiniz. Çarşı kısmından hızlıca ayrılıp eşyalarımızı bırakmaya gidiyoruz. Ama çarşıda da çok güzel hediyelik eşyalar var. Magnetler var. Biz magnet alıyoruz. Ve kararsız kaldığımız için 3 magneti de alıyoruz. Hediyelik eşyalar burada çok cüzi rakamlara, bence gitmişken alabilirsiniz. Biz gittiğimiz her yerden magnet aldığımız için burada da kararsız kaldığımız için 3 tane aldık. Çarşı kısmı çok turistik olduğu için fazla kalabalık ve fazla gürültülü. Bu arada yürürken yabancı bir set çekimine denk geldik. Adada henüz sezon açılmamış. Biz Mart ayının sonuna doğru geldik. Ama en güzel zamanları Nisan ve Mayıs aylarıymış. Burada butik konak otelleri tercih edebilirsiniz. Bu bizim odamızın manzarası. Şöyle arka bahçe kısmı. Hızlıca otelden çıkıp adanın lezzetlerini denemeye çıkıyoruz. Ben bu lahmacunu beğenmedim. Çünkü yanında sadece maydanoz ve soğandan ibaret bir lahmacun olmuş. Burada eczanede eski tarihten kalmış şişeler falan dikkatimizi çekti. Buradan sonraki noktamız Splendid Otel. Atatürk'ün de bir zamanlar gelip kaldığı yer ve karşısında Kahve Dünyası şubesi var. Bence Kahve Dünyası şubelerinin en güzellerinden birisi manzara olarak tabii ki. Ayrıca Splendid Otel'in de kafesinde çok güzel kahve ve tatlıları deneyimleyebilirsiniz. Biz denedik, gayet güzeldi. Daha sonra adanın sokaklarına doğru keşfe çıkıyoruz. Bu sokağı takip ettiğiniz zaman öncelikle kilise var ve kapalı sanırım. Sonra Taş Mektep çıkacak karşınıza. Taş Mektep'in de manzarası gerçekten çok güzel. Sanırım belli dönemlerde içerisinde sergi açılıyor. Taş Mektep'te bu arada Beltur Kafe de var. Bilginiz olsun gidecek olanlar için. Yalnız akşam 5'te ise kapanıyormuş. 5'ten önce gitmenizde fayda var. Daha önce bir Rum okulu olarak kullanılıyormuş aslında bu yapıt. Evet, biraz da bu görüntülerle sizi baş başa bırakıyorum.
Buradan İstanbul kartımızla toplu taşıma kullanarak da Ayayorgi Kilisesi'ne çıkabiliyoruz. Hazır marketleri de görmüşken biraz akşam için atıştırmalık alışveriş yapabiliriz. Ya şu dekorların tatlılığına bakar mısınız? Evin böyle bahçe katında o kadar çok hoşuma gitti ki çekip sizinle de paylaşmak istedim. Burası da direkt meydanda kütüphane arkadaşlar. Birçok şairlerimiz Büyükada'da yaşamını devam ettirmiş, Büyükada'da yaşamış ve içeriği de gezebilirsiniz. Gezdiğiniz zaman da bir sürü zaten şairlerimiz, yazarlarımızın biyografisi var. Okumanız için sizlere de çektim, bu şekilde paylaşıyorum sizlerle. Bence o zamanlarda yaşamak, sosyal medya yok, teknoloji yok. Yani adada yaşıyorsunuz. Yani yazmak için zaten insanlara ilham gelir ve çoğu kişi şair, bu şekilde yazar. Bilmiyorum sizin düşünceleriniz nelerdir? Yani ben bu şekilde düşünüyorum. Aynı zamanda burayı kütüphane olarak da kullanabiliyorsunuz. İçerideki kitapları okuyabiliyorsunuz. Masalar falan da mevcut. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Sahilde yürürken deniz kızını da gördük tabii ki de. Biliyorsunuz ki Şakir Paşa Ailesi dizisi çıktı bu ara. Bu diziden sonra zaten Büyükada'da yaşamını sürdürdükleri için Büyükada'da o dönemde kullandıkları eşyaların falan müzede sergisi yapılıyormuş. Kullandıkları eşyalar falan sergileniyormuş. Gezmek isteyenler olursa yine Ada Müzesi'ne çıkıp gezebilir. Ben geçtiğimiz Adalet Sarayı'nda dizi için yapıldı sanmıştım ama Büyükada'da yani gerçek resmi olarak Adalet Sarayı varmış zaten. Burası ünlü Mizzi Köşkü'ydü. Burada balık ekmek yediğimiz restoran Sahile Sıfır. Ben adaların meşhur olan böreği, muhallebili ve patlıcanlı beğenmedim. Abartıldığı kadar yok ve içeride farklı lezzetler de var. Ama dediğim gibi beğenmedim. Az önce Sevda Gazozcusu'nu da göstermiştim. Büyükada da şubesini açmış. İlk gün kapalıydı ama bugün şansımıza açıktı. Biz de ferahlamak adına birer gazozumuzu alıp yürüyüşümüze devam ettik. Tabii Rum Yetimhanesi'ne çıkmazsak olmazdı. Biliyorsunuz ki içeri giriş yasak. İçeriye giremiyoruz. Ama buradan da adanın manzarası yine de çok güzel.
Buradan direkt aşağı indiğinizde Luna Park meydanı falan, oraları gezerek adayı yine bu şekilde rotanızı devam ettirebilirsiniz. Burada da Ada Kule'yi görüyorsunuz. Buranın içerisinde restoran da varmış sanırım, yemek yiyebileceğiniz yer. Buradan da adanın manzarası çok güzelmiş. Ama tabii ki de çıkamadık. Kim çıkacak oraya kadar? Burada yine Beltur'un bir şubesi daha var. Aynı zamanda plaj falan da varmış. Ama giremedik çünkü kapalıydı. Buradan hemen indiğinizde ise Adalar Müzesi ve kafesi de var. Aynı zamanda biz şöyle sizler için biraz çektik dışından. Ücretler de zaten resimde gözüktüğü gibi ama fiyat güncellenmiş olabilir. Ayrıca adanın bu dondurmasından yemeden gitmeyin. Mutlaka damla sakızı favorim. Kahve keyfimizi de yapıp ve 2 günün sonunda adadan ayrılıyoruz. Arkadaşlar, merak ettikleriniz, sorularınız olursa yorum yap kısmına ekleyebilirsiniz. Beğenip abone olursanız sevinirim.